Hayır. Hayır.
Kanı.
Hayır. Hayır.
Evet.
Aa! Aa!
Pekala. <laughs> Ne zaman adam olup da bu aptal işi bırakacaksın?
Ne demek istiyorsun sen be? Bir dahaki ay forklift'te çalışacağım. İlacı dostum.
Evet biliyorum, zavallı kalbim.
Dün akşam ne diledin sen?
Ya sen ne diledin? Büyük bir alet.
Bana kalırsa bu adam patates bile soyacak durumda değil. Tamam artık kapatıyorum. Evlat inan bana bu inanılmaz bir kazaydı. Hiç kimse nasıl olduğunu bilmiyor. Masraflar konusunda sakın canını sıkayım deme.
Bakın bu hiç uygun.
Janet! Şuna bak Can! Hey bırak beni! Bırak diyorum! Bırak beni! Aa! Aa! Aa!
Kurtar beni! Kurtar beni şundan!
Şimdi lazeri çalıştırıp koruyucu dairemizi kuralım.
Ne demek istiyorsun?
Boyutlar arasında ilişki kurarken neler olacağı hiç belli olmaz. Başka bir şey yapmadan önce